Toplumsal sorunlar var, bu kitapta var. Okuyacağım birazdan. Ee, aşk var, sevgi var, e, doğa var. Yani e, bütün yaşanmışlıklar var. E, ha ben burada e, onu e, yine bir şiir etkinliğinde eksiklik olarak değerlendirdiler. Buradaki şiirleri hani e, rastgele koymadım aslında. Bu şiirin kendi içerisinde bir sistematiği var. Ama o sistematik e, işte aşk üzerine şiirler, yani e, toplumsal içerikli şiirler falan şeklinde gelişmiyor. O, o şiirler
Bunların yeri burası mıydı?
misafirlerimiz gelsin, ben de bir soluklanayım.
Durmuş hocam, ben bir şiir okuyabilirim değil mi kitaptan?
Tabii tabii tabii. Gülşen Hanım, siz de okursunuz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, buyurun. Şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Buyurun, buyurun.
Yerde yerde.
Burada da yer var. Ya böyle gel. Gel sen. Gel. Yok abi, buraya bak. Buyurun. Nereye?
Hocamın Bu yana mı diye?
Böyle gelsin. Biz zaten.